Bugün cuma, artık altınlar sıcak sıcak gelmeye başladı. Verme zamanı geldi. Bir de bugün nazar boncuğumuz var. Bir küçük altınımızı da bilememişlerdi. Onu da ekliyoruz tam altınlarımızın yanına. Hazır mısınız? İlk gün Nevin Gökhan Fidan çifti yarıştı. Masa toplam puanları yirmi idi. Kezban Hanım'dan bir puan aldılar. Kimler kaç puan verdi hemen söylüyorum. Gülden üç, Ramazan iki, Olena üç, Anıl iki, Duygu iki, Güven iki, Zevkiye üç, Akif üç puan verdi size.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
<laughs> Ellerinize sağlık.
Bekliyor muydunuz üç ya da dört de olsa olurdu dediğiniz oldu mu?
Yok, ben bütün puanları tahmin etmiştim zaten verdikleri.
Öyle mi?
Aynı o puanlar zaten.
Tam tahmin ettiğiniz gibi mi?
Aynen tahmin ettiğim gibi oldu.
Hayır, sonra dörtler beşler de ortaya çıkınca demediniz mi bunlar bizdeyken neredeydi diye?
Yok, onlar zaten bize hak ettiğimiz şeyi verdi.
Hmm.
Ondan yani eminim ben. Çünkü biz şanssızlık yaşadık. Eşimin birkaç iş karıştı şeyi oldu. Geldi geçti artık zaten.
Doğru ama biz sizi tanımaktan çok mutlu olduk.
Bizler de öyle.
Gerçekten teşekkür ediyorum. Ve Gülden Ramazan çifti olaylı çiftlerimizden biri. Haydi bakalım, onlar nişanlılar. Allah düğünlerini de görmek nasip olsun inşallah.
İnşallah.
Masa toplam puanınız yirmi üç. Kezban'ın bir puan verdi. Bu arada kimdeydi onu niye bir puan verdi bize diye kızcağız zaten ya bir verebiliyor ya sıfır verebiliyor. O da puan verdi size. Sizin puanlarınız Nevin Hanım iki verdi. Gökhan iki, Olena dört, Anıl üç, Duygu üç, Güven iki, Zevkiye üç ve Akif dört puan verdi. Akif abi.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun herkese, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Vallahi iki tane dört.
Ama parmesanlı peynirli pufuma bir beş yapıştırsaydınız ya.
Ah ne güzel olurdu.
Çıtır çıtır
Aa, fena olur.
Ah gönül ne kadar çok isterdi.
beşlikti o.
Ya sana bir şey beğenmiyoruz ki zaten.
<laughs>
Ne, ne yapsak beğenmiyoruz. Ne gelini beğendi ne yemeği beğendi. Tamam.
Çok fena.
Ya.
Peki ve Olena Anıl Kılıç çifti iki buçuk yıllık evliler. Yabancı gelinimizdi bu hafta. Bu arada bir sürü yabancı gelin de başvuruyor sizi göre göre. Vallahi başımın üstünde yerleri var, gelsinler artık onlar bizim kızımız. Masa toplam puanları herkesi şaşırttı. Tam yirmi sekiz puan aldılar. Kezban da bir puan verdi. Toplam yirmi dokuz puandalar. İki tane beşleri var. Kim vermiş olabilir onları?
Geçen tahmin ettiğim için bence Gülden olabilir. Çünkü tabakta bir şey kalmadı. Ben ona baktım.
Hakikaten yoktu. Bir sıyırmadığım kalmış böyle.
<laughs> Aynen, bir ekmek verseydik o yoğurdu da bitirirdi.
Biri Gülden'di. Beşlerin biri Gülden'di. Doğru bildiniz.
Ya.
Diğeri gerçekten tahmin edemiyorum.
Doğru.
Sence?
Hiçbir fikrim yok yani. Herkes olabilir.
Erkeklerden bir kişi daha.
Aa,
Erkeklerden bir kişi.
Evet.
iyi, yüzde elli.
Şöyle bakmam gerekirse belki Gökhan, pardon.
<laughs>
<laughs> Belki Güven abidir.
Güven abidir.
Bilmiyorum.
Ama değil.
Akif.
Sağlık olsun.
Bence Akif Bey'dir.
Bana da öyle geldi.
Bence de.
Akif Bey'dir
Ramazan
Sanki Akif Bey.
Çok mütevazı duruyor çünkü. Şey yapmıyor.
Evet.
Bravo.
Ha, beğendiği gelin evet. Olena olabilir belki de.
Vallahi Akif Bey size beş puan verdi.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ben gelin için değil, ben beğendim. Tadı hoşuma gitti. Onu da zaten izah ettim yani. Bir kusur bulamadım. Hak ettiği puan bence oydu. Basitti, sadeydi fakat lezzetliydi.
Kesinlikle.
Güzel. Benim şu hoşuma gitti. Gülden sizden önce yarıştı ve çok iyi bir puan vardı. Eğer şöyle düşünseydi, ya şimdi bunlar iyi yarıştılar, beni geçerler mi acaba deseydi size beş vermezdi. O yüzden helal olsun Gülden'e. beş puan verdi. Sen kaç verdin Ramazan? Dur bakayım.
Söyleyeyim mi?
Daha seni okumadım değil mi ben?
Yok.
Ramazan da üç vermiş.
Ben, ben hiç şey yapmam, veririm yani.
Bravo çocuklar. Peki. Nevin üç, Gökhan üç, Ramazan üç, Zevkiye dört, Akif beş, Gülden beş, Duygu üç, Güven iki. Evet, Güven de en düşük puanı vermiş.
Güven herkese yapıştırmış.
Beş bekliyordun ama Güven'den.
Ben mi öyle anlıyordum? Güven Yapıştırmış da ben mi öyle anladım?
Yapıştırsam bir verirdim herkese.
Şimdiye kadar değil mi? Öyle mi oldu? Güven hep iki mi verdin?
Hep iki.
Vallahi öyle. Hep iki vermiş.
Ben kimseyi bak şöyle bir şey.
Bir de benimkini açıkla da bari tam ona göre konuşayım.
Çok güzel.
Benim puanlarımı da açıkla.
Peki. E, tebrik ediyorum sizi ve Zevkiye Akif Karaman çifti. Hemen Güven'e bakıyorum. Aa.
Düşman oldu herkes bana ya.
Ama Güven sen de hiç hak geçirmemişsin maşallah. Herkese mi iki verilir annem?
Bir versem ne olacak?
Benim de mi iki?
Senin daha Güven'e gelmeden önce bir tane beşin var. İki tane dördün var.
Ya.
Zevkiye abla sen onları sorsana ikiye takıldın.
Ben sadece bana da ikim vermiş. Ben oraya takıldım.
Dur şimdi onu söyleyeceğim.
Bana da iki verdiyse ben hepsine vereyim ikilere, ben toplayıp puanları alıp gideyim.
Vay haline.
Ben kimseden bak.
Çok ayıp.
E, benim de şu amacım var.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Çok ayıp. çok.
Ben onun yediği yemekleri biliyorum. Gerçekten ben güzel olanı güzel verdim. Ona hiçbiri hitap etmiyor. Onun yiyebileceği şeyler değil.
Ya Ya. Ne demek?
Yani o onun yiyebileceği şeyler değil.
Hadi, hadi Diğerleri de iki bir şey demiyorum.
Ben biliyorum. O yer önündekini bitirir.
ya, iki,
Ondan sonra bakar. Ya, bilmiyorum ona ne verdi.
Abi şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Ben, ben
Herkes özgür değil mi?
Özgür, özgür.
Tatlısının dışında puanını verdim.
Saygı duydum bak.
Ciddi söylüyorum.
Bir versem herkese saygısızlık.
şok. Ben Çıkacak yani.
Bu bir gerçek.
Sonuçta herkes emek harcıyor.
Aynen. Yemek harcıyor.
Yiyebildiğim şey var, yemediğim bir şey var. Ama bir versem haksızlık ama bak.
Aa, oldu bir de bir verseydi.
Tüh unutmuşum o zaman, ne yapayım?
Ya Güven Allah aşkına ya, elini vicdanına koy.
Abla ben vicdanımdan konuşuyorum.
Tüm menüler, Tüm menüler hepsi ikilikti.
Bak ben vicdanımdan konuşuyorum.
Yapma kardeşim ya, yapma ya.
Abla, Şimdi herkesin bir düşüncesi var.
Ya düşüncesi ama bu aynı şekilde biz yapsak, ben yapsam örneğin.
Tamam.
Sen ne düşünürsün, bana onu söyler misin? Dürüst olmazsın, söylemezsin.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, sizde de şu var o zaman. Yanlış anlama yok. Ben ne varsa yüzüne söylerim. Şimdi bu kardeşimiz ee, Olena Bulgar mıydı? Şey, Ukrayna'da değil mi?
Ukrayna.
Az çok e, örfünüz uyuyor.
Bizim taraf. Aha.
Evet, o, siz anlıyorsunuz o tatlı.
Değil mi? Anladın mı? Tatlarınız bir, biriniz beş, biriniz dört vermiş. Doğru mudur?
Evet. Ee, Gülden'le de uyuyor mu?
Gel gelelim kardeşime. Bak Gülden'le
Gülden o
Gülden'in poğaçası gerçekten güzeldi. O da sadece onu beğendiğim için o puanı verdim diyor zaten.
Gülden'in poğaçası. Ben poğaçayı sevdim. Farkındaysan bak. Ee, bakabilirsiniz, ben her şeyi fazla yemedim zaten.
Tek bir şey söyleyecektim Güven. Burada herkes yani ünlü Adana kebabı ve yarım kuzu pirzola falan yapmayacaktı. Yani sen et seviyorsun, tamam, Anıl da çok et seviyor ama bu konsepti değil. Yani burada bir tandır yapsaydı öyle olmuyor burada.
Tamam, ben sevdiğime yazdım, sevmediğime bir yazarım.
Tamam da konu et değil sadece. Normalde de hamur işi. Biz gece gündüz yani et yemiyoruz böyle.
Yemiyorum zaten.
Sanki etle besleniyoruz, otla beslenmiyormuşuz gibi bir profil oluşturma. Biz normalde hamur işi de yapıyoruz, yiyoruz, her şeyi yapıp yiyoruz.
Ben sıfır tuz mesela.
Onlar da yiyor.
Tuz hiç kullanmam.
Bizim, bak senin mutfağın farklı bir mutfak, yarıştığın mutfak.
Şeker hiç kullanmam.
Bizi hitap etmiyor olabilir diyorum. Bak ben güzel olana ben tatlını beğenmedim, beğenmedim dedim, ona puan vermedim. Ama diğer beğendiklerime verdim puan yani. O da şimdi ben onu kime ne puan verdiğini gerçekten bilmiyorum.
Peki arkadaşlar. Ayol daha kadının beşini dördünü söyleyemedim ya. Bir takıldınız bu tarafa. Peki size beş puanı kim vermiş olabilir?
Bu çiftlerden biri. O çiftten ikisinden biri.
Dört kişi var orada bu çiftlerden biri dediğin.
Yok baş...
Nevin Hanım veya Gökhan Bey.
Nevin Hanım veya eşi.
Gökhan Bey.
Ha, vermiş olabilir. Vallahi bildiniz, Nevin Hanım vermiş size beşi.
Nevin Hanım vermiş.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hı. Ama iki tane de dördünüz var. Biri Gülden.
Evet.
Gönlü zengin ya.
Dört.
Teşekkür ederim.
Batırdım.
Biri Olena.
Teşekkür ederim.
Çay dirisi.
Vallahi iki gelinim de, yani üç gelinim beş, dört, dört.
O kadar kötü davrandım bak.
Duygu, Duygu iki.
Sadece çünkü bugün tarifinde istediğim şeye puan verdim.
İnanmıyorum ya. En kötü davrandığım gelinler bana dört veriyor.
E sen de tuttun tuttun kendini bugüne saklamışsın. Beni orada parçaladın. Bana da neler dedin. Gittin arkada eline çay aldın. Salladın da salladın arkamdan.
İki nedir ya? Ben...
Bir puan emeğine bir puan da e, o yaptığım muhteşem şeye verdim. Başka hiçbirine puan vermedim.
Aa, iki o mu?
Evet iki o. Birer puan verdim işte.
Yorum yok. Ben çok yorum.
Peki.
Benim puanlama sistemim böyle işliyor.
Bütün puanları tamamlayayım o zaman.
Kendimle bir defa daha gurur duydum.
Nevin beş, Gökhan üç, Gülden dört, Ramazan iki, Duygu iki, Güven iki, Olena dört ve Anıl üç. Masa toplam puanınız yirmi beş. Keziban size bir puan verdi, yirmi altı puandasınız. Ve bugün Duygu Güven Türkoğlu çifti yarıştı. Puanları üçünüz var üç tane. Diğerleri iki. Hemen söyleyeyim. Nevin iki, Gökhan iki, Gülden üç, Ramazan üç, Olena üç, Anıl iki, Zevkiye iki, Akif iki. Toplam on dokuz puandasınız. bir puan da Keziban'dan yirmi puan.
Haydi.
Ha, niye iki verdiniz
Söyleyeyim mi?
Anıl niye iki verdin?
bize? Hadi.
Çok vicdan azabı çektim veriyorum diye.
Niye Zevki abla iki verdin?
Çok düşündüm.
Ha.
Üç verseydim onlara yazık olmayacak mıydı?
Ya bu Allah'ın emriydi zaten.
Haksızlık. Vallahi ben iki tane üç verdim.
Peki, iyi olan kazansın diyelim, döndük.
Hoşuma gitseydi sana da üç verirdim.
Haftanın finalindeyiz, cuma günündeyiz ve artık tam altınları verme zamanı. Bir de nazar boncuğu bilemediler. O da ana menüye eklendi. Şimdi bu hafta Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'de beşinci oldular. İyi ki geldiler. Teşekkür ediyoruz onlara. İyi ki bizimleydiler. Duygu Güven Türkoğlu, ben onlara sekiz puan verdim. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Ve haftanın dördüncüsü ve Nevin Gökhan Fidan çifti. Çok teşekkür ediyorum. sekiz puan verdim size.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık abi abi çok.
Gerçekten büyük keyifli tanımak. İki şefimizi de sağ olsunlar. Ve üç. Onlar üçüncü oldular. Ben en yüksek puanlardan birini onlara vermiştim. Ve nişanlı çiftimiz Gülden ve Ramazan haftanın üçüncüsü oldular. Ben onlara dokuz puan vermiştim. Tebrik ediyorum. Ve bir ve iki kaldı. Şimdi Zevki ablacığım, senin hemen sandalyeni getirtiyorum. Çiftlerimi buraya alıyorum. Lütfen gelin böyle. Vallahi çiftlerim çok heyecanlı belli. Hatta Olena <laughs> Anıl'ın elini bir sıkıyor bir bırakıyor. <laughs> Heyecan dorukta. Zevki ablayla Akif abi de koptu gitti bizden şu an. Aşkımı tazeliyorsunuz, ne yapıyorsunuz yirmi altı yıl sonra?
Tamam ama şimdi bana dön Zevki abla. Heh. Şimdi tam altınlar, bir de çeyrek altınımız var bugün. Ne yapacaksınız siz birinci olursanız?
Hiç öyle düşünmedik ne yaparız diye.
Ya.
Gerçek düşünmedik hiç.
Hiç mi?
Hiç.
Allah Allah.
Hiçbir plan yapmadık yani.
Hiç öyle düşüncemiz yoktu yani.
Çünkü plan yaparsak kazanamazsak hayal kırıklığı çok kötü bir şey.
Ha, gerçi o da doğru.
Onu yaşamamak için altınımız olmasa da biz birbirimiz varız.
Doğru. Ay yerim sizi ben.
Olmaz.
Darısı hepimizin başına. Ama altın da olsun, birliktelik de olsun.
Amin, amin. Et olsun da olmayınca ne yapacaksın? Kafaya takacaksın mı? Hayır, takmayacaksın.
Ha, aynen öyle.
Sağlık olsun. Ne güzel eğlendik kaç gün boyunca.
Aynen. Allah harcı borcu olana yardım etsin. Allah harçsız borçsuz bir ömür nasip etsin.
Amin, amin.
Amin. Siz ne yapacaksınız?
Bizim e, sürekli aracımızda bulunan sokak hayvanları için mamalar var.
Aa, süper, süper.
Bir kısmı oraya gidecek.
Her zaman arabamızda mamalar duruyor.
Ay harikasınız.
Su, mama vesaire.
Kedi ve köpekler için.
Evet.
Süpersiniz.
E, hani onları gördüğümüz yerde veriyoruz. Hani buradan belki de herkese söylemek lazım.
Veriyorsunuz.
O şekilde bir e, farkındalık oluşsun diye.
Bence de çok güzel bir örnek bu.
E, o şekilde.
Peki, o zaman haftanın birincisini açıklama zamanı. Ve bu hafta Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'de birinci oldular. Ve Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'de haftanın birincisi. Ben onlara on puan verdim. Olena Anıl Kılıç çifti oluyor.
Elinde oklama merdane, yarışıyor eşler şahane. Zahide Yetiş'le başlıyor hadi mutfak bahane, mutfak bahane.
Ne oldu?
Mutluluktan tabii ki.
Mutluluktan.
Evet. <chuckles> Yani kazanmak o çok iyi bir şey tabii ki.
İyi misin?
Özellikle o kadar güçlü bir rakip varken.
Ama sen de sağlam rakip çıktın.
<chuckles> Teşekkürler.
Olena. Ay benim en çok hoşuma giden bunun bütün hayvanlara gidecek olması. Gerçekten hani bütün e, yokluk çeken bir sürü hayvanımız var. Açlık çekiyorlar, bizimle beraber yaşıyorlar. Biz programda özellikle dikkat ediyoruz. Hiçbir şey zebil olmuyor. Hepsi hayvan barınaklarına gidiyor. Ya da burada hayvan olan dostlarımıza gidiyor. Ama sizin böyle söylemeniz ayrıca mutlu etti bizi. Demek ki iyilik bulaşıcı, bize de güzel şeyler bulaştırın hep. Sizi çok seviyoruz. Vallahi Olena sayesinde yabancı gelinlerimiz sayısı daha da artacak gibi görünüyor. Ve hepinize tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki, ay önünüze geçmeyeyim şöyle ama mutlaka birilerinin önüne geçiyor olacağım. Sizi çok seviyoruz efendim. Çok güzel bir hafta sonu diliyoruz. Pazartesi yepyeni yarışmacılarla buluşmak üzere. Mutlu sofralarınız olsun.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.